Efendim, Türkiye'nin turizm cennetlerinden olan Muğla'da programımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Neredeyiz şu anda? Yine Muğla'nın gözde bölgelerinden bir tanesi Milas'tan sizlere sesleniyoruz efendim. Yaz ayları yaklaştı. Yaz ayı demek, düğün sezonu demek, kutlamalar demek. Bunun için de Milas bölgesinde tercih edebileceğiniz bir kır bahçesinden sizlere sesleniyorum. Öz İlkem Düğün Salonu bizleri konuk etti. Yanımızda da işletmemizin sahibi Mustafa Turhan bulunuyor. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Mustafa Bey.
Siz de hoş geldiniz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Öncelikle sizleri, yani şahsınızı tanıyarak programımıza başlamak istiyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
Emekli öğretmenim. 2014 yılından itibaren bu işletmeye kızım sayesinde onun teşvikiyle bu iş oldu. İşletme şirketiyiz. 2014'ten bu yana yıllık olarak yazın, sadece yazın olmak üzere hizmet etmeye çalışıyoruz.
Şimdi kızınızla başlıyor buradaki hikayeniz, onun teşviğiyle başlıyor ama şu anda da Milas'ın en gözde mekanlarından biri olmayı başarmış bu geçen 11 yıllık süre içerisinde.
Sağ olsun.
Peki burada neler yapıyorsunuz, ne hizmetler veriyorsunuz? Biraz burayı anlatın bize.
Biz gelen müşterimiz A'dan Z'ye kadar ne istiyorsa kendi karşıladığımız kendimiz karşılıyoruz. Karşılayamadığımız dışarıda hizmet satın alarak yani herhangi bir hizmette bir problemsiz göndermeye çalışıyoruz genç çiftlerimizi.
Şimdi kır düğün alanlarındaki hizmet kendi içerisinde çok değişiyor. Paketler de kendi içerisinde çok değişiyor. Sizler burada sunduğunuz paketlerde işte yemekli organizasyonlar mı, yemeksiz mi, içecekli mi, ne tarz bir hizmet veriyorsunuz?
Şimdi genelde pandemiden sonra yemeksiz biraz daha revaçta oldu. Yemekli düğünler gündüz düğün şeklinde oldu. Genelde işletme olarak biz dışarıdan aşçısı, garsonunu kendileri getirmek şartıyla müsaade ediyoruz. Fakat tabii müsaade ederken de her işletme sahibi olarak çalışan insanlarımızın kim olursa olsun portör muayenesine kadar sağlık kontrolüne geçmek şartıyla öyle salon alıyoruz. Bunun dışında işletme müsaade etmiyoruz.
Peki burada kaç kişilik bir kapasitemiz var?
1500 kişi hitap edebiliyoruz.
1500 kişiye kadar hizmet verebiliyoruz ama işte o yemekli bir organizasyon olmazsa içecekli, kuru pastaydı bu tarz hizmetleri yine çalışıp verebiliyorsunuz.
2500 kişi bulur o zaman. Sadece yemekli organizasyon 1500 rahat hizmet verebiliyoruz. Ama pandemiden sonra yemekli düğünlere pek girmiyoruz.
Yemeklilerde 1500 kişiye kadar ama yemeksiz organizasyonlarda 2500 kişiye kadar bir kapasitemiz var.
Hizmet verebiliyoruz.
Tamamı açık alan mı?
Tamam, açık alan. Arkada otoparkımız var. Öndeki trafiği etkilemeyelim düşüncesiyle işletme olarak arkaya da biz 100-150 kişilik otopark yaptık.
En büyük sorunlardan biri de aslında bu düğüne gittiğimizde aracımızı park edecek yer bulamıyoruz. Aynı zamanda burada işte sahne de kurmuşsunuz. Sahne hizmeti, işte çekim hizmeti ya da işte müzisyen hizmeti de veriyorsunuz galiba.
Veriyoruz ama onlara pek girmiyoruz. Çünkü ufak bir yer, Milas büyük bir ilçe olmasına rağmen aileler arasında dayanışma daha fazla olduğu için ister istemez ya komşusu fotoğrafçı ya komşusu müzisyen, onlar kendileri getiriyor. Biz sadece diğer hizmetleri veriyoruz.
Daha çok alan üzerine çalışıyoruz.
Alan üzerine çalışıyoruz.
Şimdi alanda baktığımız zaman gerçekten bazen kır bahçesi diyorlar ama kıra dair pek de bir şey görmüyoruz. Betonarme yapılar görüyoruz ama burası gerçek bir kır bahçesi olarak dizayn edilmiş değil mi Mustafa Bey?
Özellikle betondan kaçtık. Kaçmamızın sebebi de zaten beton sıkıyor. İster istemez millet rahatsız oluyor. Burada en azından çocuklarımızın oynanması alanda elektriğimizi alıyor. Bir de çimin en güzel özelliği müzisyenlerin çaldığı bir desibel sistem var. Onu geçmiyoruz ama dışarı 100 metre 200 metre ileride hissedemezsiniz onu. Hissedemezsiniz çünkü çim alıyor. Çim o sesi alıyor.
Burada gerçekten her detayı düşünmüşsünüz ama sizce neden sizleri tercih ediyorlar ya da ilk defa tercih edecek çiftler neden tercih etmeli?
Kızım işletme mezunu olduğu için insan ilişkileri has safhada. Yani bizim amacımız hizmet kalitesi ön plana çıkarmak. Ancak gelen insana değer verdiğin zaman insan zaten kendini kendi evi gibi hissettiği için genelde tercih ediliyoruz.
Çünkü aslında insanların en stresli gününde onlara ev sahipliği yapıyorsunuz. Bu da bence ev sahipliğinin en zor günlerinden bir tanesi diye düşünüyorum. Peki nasıl ulaşır, nasıl takip ederler sizi?
Öz İlkem Düğün Salonu'na Google'dan arama motoruna girdikleri zaman konum direkt buraya getirir. Zaten bu civarda Kır Düğün Bahçesi olarak tek biz varız.
Geldiklerinde de sizlerin güzel güler yüzü hizmetiyle karşılaşıyorlar burada. Ben çok teşekkür ediyorum değerli bilgileriniz için.
Ben de geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
İzleyicilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler varsa kısaca dinleyip röportajımızı noktalayalım.
Verdiğiniz hizmet toplam hizmet. Verdiğiniz hizmete parayla pulla ölçülmez. Takdire şayan. Emeğiniz için, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize saygılar sunarım.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz ve ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki efendim yolunuz Muğla Milas'a düşerse ya da zaten bu bölgede ikamet ediyorsanız biz sizleri işin uzmanıyla tanıştırdık. Bir sonraki durağımızda yine birlikteyiz.